Geldi buraya biliyor musun?
Ne geldi? Daha videodayım şu anda. Ne geldi?
3 tane yavru köpek geldi.
Ay çok tatlı.
Bir tane de büyük geldi böyle. Hepsi de sahipli.
Olsun yine de yavru köpek falan filan da bizim değil. Bizim Mia'yla oynamaya gelmişti. Berkay'ı bulamadık.
Berkay, sen ablanın telefonunu mu almaya geldin? Bugün 3 tane yavru köpek geçti. Şöyle geldi. Arkadan bir büyük geldi. Ben de elime iki sopa aldım. Hoş diye koşturdum onları. Birisini alıp
Mia gibi değil mi?
Hepsi sahipli.
Arkadaşlar bu arada Mia orada.
Hepsi de sahipli. Tasması var mıydı?
Koşuyorum.
Vardı hepsinin.
Arkadaşlar çiçeklere bak, çok tatlı bir çiçekler.
4 taneydi, dördüncü de tasması vardı.
Şöyle koşuyorum. Yoruldum arkadaşlar.
Köpeklerin tasmasını gevşetelim.
Bayağı bir yoruldum. Arkadaşlar böyle katil Sonic biliyoruz.
Gevşeteceğiz ne yapacağız?
Sonic X diyorsunuz. Ama onları Sonic X değil.
Berkay dışarı gelecek misin?
Katil Sonic. Arkadaşlar bunu bilin. Öyle korkunç olsun diye öyle takıyorlar. Evet. Belki içeriye gitti. Tamam. Ben koşuyorum arkadaşlar.
Aa! Gördüm köpeğimi!
Arkadaşlar kahverengi köpek. Arkadaşlar kahverengi köpek.
Allah! Berkay! Berkay! Berkay!
Berkay! Berkay kahverengi. Kahverengi. Arkadaşlar şu anda çok efsane bir şeyler oluyor.
Sana diyordum.
Arkadaşlar Mia'yı öldürdü.
Küçük bir bekle kendini.
Mia'yı
3 küçük bir büyük var demiştim ya sana Berkay.
Evet, Mia'yı öldürdü, çok fena.
Onun büyüğünü gördüm ben.
Mia'yı öldürürse çok fena olur arkadaşlar.
Sana dedim büyüğü gördüm.
Olmaz öyle.
Tasması vardı.
Evet. Çok çok korkunç.
Geldi şöyle gitti.
Ha, hatırlıyor musun?
Öbür tarafa gidiyor.
Yengenlere saldırmıştı.
O değil.
O değil mi?
Mal mısın?
Ama tasması var.
O bu kadar açık mıydı? Ve o kaçıyor muydu? Ve onun sürüsü vardı. Yok bu değil. 3 küçük var, bir de yavru onları öldürür gibi kaldı.
Mia'yı Ha, hayır öyle değil. Büyük kahverengi.
Ama o değil. Korkak. Kadir abimlerin kangalı onları öldürür. Ama çok işe yarar.
Arkadaşlar şu anda çok efsane bir şey oluyor. Arkadaşlar bir
Bir tane adamı öldürdü adam yani. Böyle böyle. Adam böyle kaçtı.
Arkadaşlar Mia da oradan koşmaya çalışıyor.
Diye kaçtı, adam böyle kaçtı.
Koşuyorum, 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 koşuyorum. Bunlar ben koştukça koşuyor. <laughs> Belki daha geliyor, buradan dolaşıyor. Evet, daldım peşinde. Git ya. Arkadaşlar.